Baba bu film de çok güzelmiş ha. Baba bu film de çok güzelmiş diyorum. Baba! Ay ne oldu kızım ya? Ödümü patlattım. Aa, yine mi uyuyorsun baba sen ya? Bir 5 dakika filme bakamadın ya. Ay kızım çok uykum var, ne yapayım? Baba bak benim sabrım sana ama uyan. Sahur vakti yapacağız. Baba! Ay kızım. Ay kızım ödümü koparttın ya. Ne oluyor, ne oluyor? Ne var yine, ne var ne? Ha, saklambaç oynayalım mı? Tamam. Tamam kızım. <laughs> Ben sayacağım, sen saklanacaksın hadi. Ah, hadi sen. Baba gözümü yumuyorum. Heh, yumdum. Bir. Saklanıyor. Ay, ay şurada oturuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yok 6 mı geliyor ha? 6, 8, 10, 18, 20, 60. Benim erken son saklanmayan eve. Hadi bakayım. Baba neredesin? Baba. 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 Baba neredesin? Neredesin baba? Babacığım neredesin acaba? Babacığım neredesin acaba? Babacığım. Baba sen neden burada uyuyorsun ya? Ay, ay deprem oldu yine ya, Allah deprem oldu. Baba bir daha uyursan günah benden gitti. Sabahtan beri burada senin için uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Of kızım. Hadi şimdi sen sayacaksın. Tamam ya, Allah seni ne yapmasın. 6 60, 80. Baba ha, doğru sayıyordur herhalde. Neyse ben burada saklanayım. Yok burada olmaz. Beni hemen bulur. Burada saklanayım. Ay burada saklanayım. Beni bulamaz. <laughs> 90, 100, 103.
Bu babam nerede kaldı ya? Cık, cık, yine uyumuş kalmış olabilir mi ya? Gideyim bir bakayım. Cık, cık, cık. Baba yine uyudun mu sen ya? Baba benim sinirimi bozma, neyse hadi. Of kızım ya, ne yapayım, uykum var. Evet, şunu da koyalım mı? Tamam. Çocuklar hadi gelin bakalım. Sofra hazır. Bir orucumuzu da yemeğimizi de yiyelim. Sahur vakti keşke video çekseydim ya. Ama neyse, vaktim olmadı. Çocuklar hadi uyanın. Yağmur, Emre. Gelin buraya. Of bak. Bak annem çağırıyor. Hadi gel baba. Kızım ben uyusam. Ay, ya baba gel sana ya. İlk defa bir oruç tutuyorsun, onu da mahvedeceksin ya. Anne getirdim babama. Ah, ah Emre. Neden oruç tutmuyorsun hayatım? Hayatım ne yapayım ya, çok uykum var. Saat 3'ü aramışsınız beni. Uyan aradınız. Evet, aramadınız mı beni saat 3'ünde? Söylemediniz mi telefondan? Gel buraya, benim karımda yatıyordum ben. Karımdan yatıyordum demedim mi? Gel karını boş ver falan filan. Hayatım zaten ben senin karınım. Sen beni ağlatıyor musun? Ay. Ay hayatım uykuluktan ya. İşte sen bunu uyandırmadın ya saat 3'te. Saat 3'te insan mı uyandırır? Kafa gitti ya. Öf, neyse. Açtım zaten. Hayatım aşk olsun ya. Hayatım pardon. Öf, deli oldun ha iyice de sen. Bu saat 3'ten uyandırıp ilk defa bir oruç tutuyorsun. Tamam hayatım, alınma. Alınmayayım, ne yapayım? Allah Allah. Bir düzgünce şey sofra da yapamadık. Tamam be. Oruç tutacağım. Anne, en sevdiğim yemekleri yapmışsın anne. Afiyet olsun kızım. Hayatım son zeytin de yedim. Tamam, çok ellerine sağlık. Ay hayatım Allah aşkına git uyu ya. Tamam öpeyim seni. Öpme. Şaka yaptım işte ya. Kafa gitti. Tamam gel barışak. Hadi git. Ay iyi geceler sana da. Öf kızım hadi sen de git uyu artık. Geç oldu. Tamam anne, iyi geceler. Gel öpeyim anne. Bir uykucu öpücüsü yok mu? Bye. Tamam öptüm. Hadi bakalım, iyi geceler kızım. Sana da anne. Hadi iyi geceler. Şimdi alayım elime, yastıksız uyuyamıyorum. Heh. Ay ben de artık uyuyayım ya. Ay uyuyordum az kalsın ya. Şunları koymayı unuttuk.
Hadi şunları da alalım. Koyalım oraya. Ay şunu da götüreyim oraya koyayım. Bir de bunları koymak var. Şu televizyonu içim açık bırakmış ya. Allah kahretmesin. Ay. Şunu da alayım. Ay ya, çok yoruldum. Ay, artık uyusam. Sofra da tamam. Şu da ortada duracak. Artık uyuyayım ben. Ay bunun burada ne işi var Allah aşkına ya. Öf, bir uyutmadılar insanı. Yatalısına. Gideyim bari yatayım artık ben de. Işıkları da kapatayım. Ay. Ay sabah olmuş ya. Ay. Ha, saat kaç? Ay, işe geç kaldım, işe geç kaldım, işe geç kaldı. İşe geç kaldı. Lan ne yapıyorum ben? Bu kıyafet ne? İşe böyle mi gideceğim? Ya kafa kalmadı benden. Dün o kadar çabuk 3'te uyandım ki geç kalktım. Öf, ne yapacağım ya? Neyse gideyim böyle. Orada da yatırım artık, uykumu alamadım. Ay sabah mı olmuş ya? Parfüm kokulumu süreyim. Parfüm kokulumu süreyim. Tamam. Kıyafetimi değiştireyim şurada. Tamam, şu üstümde giyineyim üstüme. Okey. Ay gideyim. Ne yapsam ya? Çok canım sıkılıyor. Biraz evi tost edelim bari. Şöyle. Halıları süpüreyim. Sabah mı olmuş ya? Ay neyse bir kıyafetimi değiştireyim. Bu ne ya? Eski kıyafetlerimi burada atmışım annemden habersiz, annem görmesin. Çeşitli kıyafetlerimi atamıyorum korkumdan makineye ama atacağım bir ara. Ay üstümü değiştireyim de gideyim. Lak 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 lak. Annem beni dün uyandırmadı mı sofraya? La la la. Anne! Ay kızım bismillah. Bismillah. Ay korktum. Ödüm patladı.
Dün sen beni sahura uyandırmadın değil mi? Sen dün beni neden sahura uyandırmadın? Bismillah kızım. Dün uyandırdın ya, uyandırdık babanla film izlediniz. Bilmiyorum ne yaptınız. Ya anne yalan söyleme. Sen beni şaka yapıyorsun değil mi? Ay sen var ya sen. Neden? Neden beni uyandırmadın? Kızım bak uyandırdım ben seni, anlamıyorsun. <sighs> Uyandırdın mı? Bir hatırlayayım. Bir düşüneceğim. Baba bu film de çok güzelmiş ha. Baba? Baba! Of ya niye uyuyorsun ya? Baba uyan artık ya. Allah Allah. Uf. Baba. Ay tövbe estağfurullah, yine mi deprem oluyor kızım? <laughs> Saklambaç oynayalım mı? Of kızım ya. Saklambaç mı? Evet. <sighs> Tamam kızım tamam. Hem hadi yapalım. Ben burada saklanacağım. Beni bulamayacak. <laughs> Saklanayım burada. <laughs> 60, 80, 90, 100. Bu babam nerede kaldı ya? Yine şimdi uyuyup kalmıştır bir yerde. Gideyim bakayım bari. Baba sen yine mi uyuyorsun? Baba! Ay kızım ya ödüm patlattım. <laughs> Çocuklar hadi gelin, sofra hazır, sahurumuzu açacağız. Yağmur, Emre. Al baba sahur vakti. Hadi gel gidelim sahura. Of baba ya her zaman da uyuyorsun ama sen olmaz ki. Hı, hatırladım. Ha anne hatırladım ya. Üzür isteyeyim, üzür isteyeyim. Pardon. Ay kızım şu kuruya korktum. <laughs> Yani ben de her şeyler oluyor. Neyse. <laughs> Ya kadını boşuna boşuna suçlamışız ya. Açtık işte orucumuzu akşam. Eh kızım ben atayım. Ay. Ah. Anne ben geliyorum. Ay biraz oturayım ya şurada. Sabahtan beri vır vır vır. Dır dır dır. Ay çok susamışım ya. Ay.
Kızım ne yaptın sen? Ne yapmışım anne? Su içtin. Su içince ne oluyor ki? Orucunu bozdun, sen oruçtun. Hı? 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 Anne. <laughs> Orucumu bozdum. Kızım ya Allah seni ne yapasın ya? Ver şunu ver. Ne yapıyorsun? Anne. Pişman oldum ya. Neden orucumu bozuyorum? Ben oruçluydum ya. Allah seni kahretmesin.